Evet, tamam. Tamam, hepinize selamlar dostlarım. Ben Futali, e, Edgar'ı bir kaya kasıyorum. Part, part bir bu. E, altı bin beş yüz kupada salacağım şimdi. Yani part part yapacağım bunu, kısa kısa olacak. Hadi başlıyorum. Of, İnşallah arkadaşlar rahatsız olmuyorsunuzdur. <clears throat> Biraz pusa pusa oynayacağım ama özür dilerim onu. Dolayı. Of. <laughs> Hayır hayır hayır. Oha, Nita'ya bak ya. Biraz kaça kaça oynayacağım. Az önce kaçıyordum kuzenimle. Kuzenim tek kalsın görev yapacaktı orada. Değil mi?
Görev yapıyorum, evet.
<laughs>
Görev her zaman iyidir.
İnşallah drop olmaz ya şimdi bir daha. Korkuyorum.
Oğlum ne oluyor ya?
Helal. <clears throat> Gameplay YouTuber olmak istiyorum. O yüzden böyle bir başlangıç yapmak istedim. Ne diyeyim? Ya, git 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 git. <clears throat> Ağzı. Of kaç ya, kaçamadım. Bir bari dördüncü olduk, o da iyidir. Artı beş aldım. Dördüncü. Konuşuyor.
İyi.
Video beş altı dakika olacak.
Ben de şu an bir maç sonra bitiriyorum.
Hı, e.
Bitiriyorum.
İkili kasarız.
Kazanırız. Maçı bitirince kazanırsın.
Onu da ayrı video yaparız.
Hı hı.
Ama. Of.
Şuna çok görev veriyor ya. Yeni geldi ya sen.
Ne? Ne? İyi.
Hesabı yeni açtım ya.
Ha, doğru.
Bir görev geldi.
Yani hesabını sonra kasarsın ya. Of, öldüm. Kötü oldu ya. Vallahi pardon beyler.
Öldün mü?
Öldüm öldüm.
Bana tek attı Shelly ya.
Tamam.
Bitiyor da ölecek.
Hı.
Yok yani birinci.
Ee, bir K yapacağım, tamam mı beyler? Evet, karı. Ondan sonra böyle bir seri yapmak istiyorum. Çok da uzun olmayacak yani. Uzun olursa sıkılır, sıkılırsınız o yüzden.
Benim Edgar yedi yüz bir şeydi.
Yani bilmiyorum. <clears throat> Bende Porsche var. Wow. Bastım paraya. Ya ortaya gitmiyor. Abi bunlar ya. Ben bir K yapmak istiyorum Edgar'a bu hesapla. Haydi dans et sana nasıl sevdiğimi.
Aa, iki tane karakter var. Önüme çıktı. Bu kim? Bu kim? Bu kim? Ha tamam, sen neymiş? Ne oldu?
Aç kutu.
Ha, tamam. Gel istiyorsan.
Dur ya, ben kutularımı açayım.
Alabilir. Bunun part ikisini yapacağım ya beşinci dakika.
Ali açık.
Ne çıktı? Oy, şehit çıkardı bu arada kuzenim.
Çok pardon pardon.
<laughs> Şehit güzel bu arada. Ultisi çok güzel.
Evet, çok güzel duruyor o yüzden. Sevindim.
Harbi.
Kulüpler de açıldı.
Gel benim kulübe.
Senin kulübe girdim.
İstek at.
Bekle Ali.
Ben alayım seni.
Ben de aldım kulüp.
Aldım kulübü. Ah, hayır.
Vay.
El Primo hayır. Kaç kaç Grey. Grey'den kaçmam lazım.
O çıkan karakter güzeldir ya.
Hayır ya. Of, öldüm tamam. Şimdi kuzenimle devam edeceğiz.
Dur dur etme daha. Kutularımı açıp sen oyuna koy.
Bir daha mı atayım?
Bir maç daha at.
Tamam şöyle. Ben izliyorum arkadan biraz. Ender tamam. Elmas iyi. Öyle basma bak. Gelince bas.
Çok tıkladım.
Tıklama işte.
Şanssız mı bilemedim.
Ee, Biz bence altıncı dakikada bitireyim değil mi Osman?
Hı hı.
Gizemli çıkardı. Gizemli ne? Ne çıkardı? Ne çıkardı? Uf ne? O ne?
Jessie kostüm.
Jesse şey kostümü. Bebek Jesse.
Neyse iyidir iyidir. Hiç önemli iyidir.
Bebek Jesse.
Neyse kostüm çıksın, boş çıkmasın.
Harbi. O da iyidir yani. Ne diyelim.
Yani boş çıkmasın da. yirmi dokuz elmas ama olsun.
Hayır hayır. Korkuyorum binadan ya. T- tehlike. Gıcık. Toksik karakteri biraz. Sesten rahatsız oluyorsunuz mu ki ya? Video yüklüyorum tamam beyler. Aynı video. Şey oldu. Dropper oldu. Burada şeyden çekiyorum. Neydi ya? Medzon'dan çekiyorum. O en iyisi ya şu ana kadar. Bak Oli. Ya uf, Oli. Aldım. Aldın mı? Yaptın mı Osman?
Bilmiyorum bir şeyler var.
Orada beleş bir tane kutu var bak.
Nerede?
Bak git. Aa, bak o beleş. iki yüz onlu.
Ha.
Aynen.
Bütün olanları.
Yok yok ben git asla. Git git git. Çarpmayayım sana. Git.
Bir şey çıkmıyor.
Git hayır git bak yapma bana.
Bu ne lan?
Video bari sekiz dakika olsun ya, yeterli bu kadar. İnşallah. Fazla değil bence o kadar ya. Değil mi Osman?
Ne?
sekiz dakika.
Ha.
Alırım aslında. Alırım alırım bu arada. Alırım bu arada. Aldım. Kit aldım.
Alo.
Açsana Osman ya.
Açalım. Ali Ahmet istek at.
Gel.
İstek at.
Ben maça girdim yine.
Ben de girdim.
Gelsene yanıma.
Kim?
Zamansız sensiz olmaz biliyorum. Ay. Birazdan part ikiyi çekerim belki. Size bir videom olsun. İlk videom bu. Ne yapıyorsun anne? Uf. Bu maçtan sonra kapatırım. Kaydı. Hı.
Ali'nin karakter aşırı iyi lan.
Şehit mi?
Evet. Çok vuruyor.
Yükselttin mi? Yükselttin mi?
Evet. dokuz sekiz oldu.
Ee, bu maç yok ya, gitti bu maç.
Çok iyi vuruyor. Şimdi birazcık internet çeksin bize. Ama yapacak bir şey yok.
Gittin ya. Çek.
Ne?
Aha. Bende Porsche var. Hayır, ben keşke gitmeseydim.
Bunun ultisi ne işe yarıyor?
Ultisi görünmez oluyor. Duvarlardan geçiyor.
Bunlar bizi görüyor ki Ali.
Duvarlardan geçiyor geçiyor.
Ha.
Bir börek bakacağız.
Ne diyorsunuz babaş?
Ali maçı bitti mi?
Ne oynuyor lan?
Oyun oynuyor.
Ne o?
Brawl Stars.
Oğlum hiçbir sizler. Yakmayalım mı?
Bitti mi maçın?
Hmm, bitti.
Beni bekle. Şu maçımız.
Videonun sonu. Hadi görüşürüz ya.
Bitirelim gel.
Videonun sonu. Hadi görüşürüz, inşallah beğenmişsinizdir.
Ali on beş kilo aldım. Karakter çok güzel.